Bu güzel harika günde herkese merhaba diyorum. Tanıtımını yapacağımız yerimiz Sakarya Karasu Kocaali ilçesinin Yenimahalle mevkiindedir. Adası dört yüz yetmiş üç, parseli ise dörttür. Tapu alanı dört yüz kırk bir metrekaredir. Yerimiz evlerin arasında imarlı bir arsadır. Arsamızın doğalgaz, elektrik ve su içindedir. Mükemmel bir yere sahiptir. Şu anda cami ve marketlerin hemen dibindedir. E, arsamız müthiş bir e, deniz manzaralıdır. Her taraftan deniz manzarası mevcuttur. Plaja da yaklaşık araçla beş dakikalık bir uzaklığa, bir buçuk kilometrelik bir uzaklığa sahiptir. E, Kocaali ilçesi Yeni Mahallesi en çok değeri alan, değerlenen kısımlardan bir yerdir. Buradan asla pişman olmaz. Aldığınız gün değere devam eder, değeri artmaktadır. Buradaki imarı da sıfır nokta yetmiş beştir. Oldukça da iyi bir imara sahiptir. Yaklaşık burada da e, üç daireli üç kat binada yapılabilir. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.